Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde A T A F Online Vize Sınavı hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim arkadaşlar. Online sınavlara katılabilmeniz için internet bağlantısı olan kişisel bilgisayarınız, tabletiniz veya cep telefonunuzdan sisteme giriş yapmanız gerekiyor. İnternet bağlantısı olan bilgisayar, tablet ya da cep telefonu temini sorumluluğu tümüyle öğrenciye yani size ait. Meydana gelebilecek elektrik veya internet kesintisi gibi sorunlardan fakülte sorumlu değil, gerekli tedbirleri almak öğrencilerin sorumluluğundadır. Sınav sistemi dört on beş Mayıs iki bin yirmi tarihleri arasında her gün saat sekiz ila on dokuz saatleri arasında sizlerin erişimine açık olacaktır arkadaşlar. Sınav sistemimize L M S üç nokta atauni nokta edu nokta tr adresini kullanarak doğrudan erişebilirsiniz. Öğrencilerimizin alınan tarih aralığında hangi gün hangi derslerin sınavına girebileceklerini gösteren detaylı sınav programı fakülte tarafından duyurulacaktır. Duyuruldu arkadaşlar bu. Sunumun sonunda bahsedeceğim, linkini vereceğim. Sınav süresi içinde sorumlu olduğunuz ders ya da derslere ait sınavlarınızı sadece alınan ders ya da derslerin sınav programında yer aldığı gün saat sekiz ila on dokuz saatler arasında sisteme girerek gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar bu saat dilimi aralığında. Ancak belirtilen saat aralığının sonlarına kalmamanız yoğunluk nedeniyle bağlantı sorunlarına yol açabileceğini göz önünde bulundurmanız önem arz ediyor. Yani on dokuza değil şey yapmasın, yani akşama sarkmasın, gün içinde halletmeye çalışın arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı bağlantı sorunları falan olabilir. Bundan bahsediyor. Her bir ders için yirmi sorudan oluşan sınavın oturum süresi otuz dakikadır her dersten. yirmi soru çoktan seçmeli sınav yapılıyor. Aynı normal sınav gibi. Sınav ekranında yer alan sayaçtan kalan sınav sürenizi takip edebilirsiniz. Sınavı başlattıktan sonra otuz dakikalık süreniz başlar ve herhangi bir nedenden dolayı sınavdan çıksanız dahi otuz dakikalık sınav süresi azalmaya devam eder. Bu süre içerisinde sınavı bitir butonuna tıklamazsanız otuz dakika tamamlandığında seçili cevaplarınız sisteme otomatik olarak gönderilir ve sınav oturumunuz sonlandırılır. Önceki ve sonraki butonları kullanarak sorular arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem buna izin veriyor. Oturum süresi yani otuz dakika içerisinde herhangi bir problem ile karşılaşmanız durumunda elektrik veya internet kesintisi, tarayıcının kapanması gibi sorunlardan dolayı oturum süresi bitmeden aynı sınavın oturumuna tekrar girerek kalan sürenizi kullanabiliyorsunuz. Ancak otuz dakikadan sonra veya sınavı bitir butonuna tıkladığınızda sınavınız tamamlanmış olur ve sınava tekrar giremiyorsunuz arkadaşlar her ders için. Sınav ortamında yalnız bulunmak ve soruları herhangi bir bilgi kaynağı olmadan ya da kimseden destek almadan cevaplamakla yükümlüsünüz arkadaşlar. Kopya çekilmiyor yani. Sınav sorularının herhangi bir şekilde kopyalanması ve paylaşılması suç teşkil ettiğinden cezai sorumluluğu bulunuyor arkadaşlar. Etik ihlalde bulunduğu tespit edilen yani paylaşılan yani sosyal ortamlarda eğer sınav soruları paylaşılırsa ve bu tespit edilirse bu öğrencilerin sınavları geçersiz sayılıyor. Online vize sınav notunun başarı notuna katkısı yüzde yirmi beş oranında oluyor her ders için. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesinde dört yanlış Bir doğru cevabı eliyor arkadaşlar. dört yanlış bir doğruyu götürüyor yani. Sınavda tarayıcı kaynaklı bir sorun yaşamamanız için Google Chrome Mozilla ve Mozilla Firefox tarayıcılarından birini kullanmanız öneriliyor. Sınava başlamadan önce tarayıcınızın güncel olduğundan emin olun. Sınav esnasında tarayıcı kaynaklı bir problem yaşamanız durumunda Kontrol ile F beş tuş kombinasyonunu kullanarak sayfanızı yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Online deneme sınavı ekranı vize sınavı süresince yani dört ila on beş Mayıs iki bin yirmi tarihleri arasında erişime kapalı olacak arkadaşlar. Sınav sonuçları on sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinden sonra topluca ilan edilecektir arkadaşlar. L M S sayfanızda yer alan yardım butonunu kullanarak açılan ekran üzerinden ders adını belirterek ya da sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş sıfır iki seksen iki numaralı çağrı merkezi telefonunu arayarak karşılaştığınız sorunları iletebilirsiniz. Saat on dokuzdan sonra yardım ve destek talepleri kabul edilmiyor arkadaşlar. on dokuza kadar açık oluyor bu şey, yardım masası. Ders sınav programınızda li-, ekranda göründüğü linkten arkadaşlar ata aöf nokta edu nokta tr slash dosyalar slash sınav programı P D F. Bu linki doğrudan yazarak erişebilirsiniz arkadaşlar. Yani hangi dersler hangi günde oluyor? Bunun detaylı olarak bir şey P D F doküman var arkadaşlar. Ekrandaki linkten erişebilirsiniz. Evet, benim bahsedeceklerim bu kadar. Teşekkürler.